Hadi Chelsea gel, Maşa'yı da çağıralım, sonra da kartopu oynayalım.
Tamam, hadi gel çağıralım. Dur ben kartopu atayım şunun evine.
<laughs> Tamam, hadi gel atalım.
<laughs> Dur şu yerden kar toplayayım da iyicene kartopu atayım eve. Maşa, Maşa kalk, sabah oldu ya. Her yer bembeyaz olmuş, kar olmuş ya. Sen hala uyuyorsun ya. Niloya, atıyorum kartopunu. Maşa uyan. Kar geliyor. Oh. <laughs> Ne kadar güzel attım ya. Tam camına geldi. <laughs>
Maşa, Maşa hadi çık bahçeye. Bak her taraf bembeyaz olmuş, kar yağmış. Kartopu oynayalım hadi. Seni bekliyoruz. Aa, her taraf bembeyaz olmuş. Ne kadar güzel kar yağmış ya. Bizim cama siz mi top attınız kartopu?
Evet ben attım. Tam da cama geldi ha. Çok da güzel atmışım.
<laughs> Ben de görmemiştim kar yağdığını.
<laughs>
Ne kadar güzel olmuş her taraf bembeyaz. Hadi hemen bir tane bence önce kardan adam yapalım.
Hadi kardan adam yapalım. Ben biliyorsunuz kardan adam yapma konusunda da çok ustayımdır ben. <laughs> Çok kardan adam yapmışlığım vardır.
Hadi o zaman hemen başlayalım. Şuradaki karları toplayalım hemen bir araya.
Ama kar yağmış ya. Her yer diz boyu kar olmuş ha. Çok da güzel kardan adam olur bunda.
Evet, kocaman kardan adam yapalım. Niloya, sen de bize havuç kardan adamın burnuna ve gözlerine takmamız için havuçla şey getir, zeytin. Tamam, hemen getiriyorum.
Yani çok güzel kar topu oluyor ha. Valla kocaman oldu gövdesi. Kafası da kocaman.
Evet ya, çok güzel oluyor. Hadi şimdi şu kafasını gövdesine yerleştirelim.
Tamam ben yaparım. Kardan adamın kafasını da koyalım yerine. Bayağı da ağırmış ha. Kocaman yaptık. Şunu vücudun üstüne koyayım. Oldu. Vallahi çok güzel oldu ha. Vallahi helal olsun bize. Şimdi gözlerini yapacağız. Burnuna havuç koyacağız. Göbeğine bir şeyler koyacağız. Koca göbeğine. Hadi yapalım şunu. Bitirelim.
<laughs> Ay, kardan adamımız çok güzel oluyor ya. Aa, Niloya, Chelsea nereye gitti ya? Buralarda görünmüyor. Allah Allah.
Buradayım ben. Kartopu savaşı.
Aa, Aa! <laughs> Ay dur Chelsea dur. Hep kar oldu üstümüz ya. <laughs> Ay dur. Biz de sana atarız o zaman. Al sana, al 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 al. Al.
Yüzüm gözüm, yüzüm gözüm karalı ya. Aman ya.
<laughs> Oh ya, sen bizi kartopu savaşına tutar mısın? İşte böyle olur.
Gözüme girdi ya.
<laughs> Benim de gözüme girdi baksana.
Aman.
Ya ne yaptın Chelsea ya? Hep üstümüz başımız kar oldu.
Benim ne oldu ya? Bana atmasaydınız iyiydi ha.
Yüzüne gözüne gelmiş dur. Ay çok eğlenceli ya. Karı çok seviyorum.
Ya benim yüzüm üşüdü ya. Ama vallahi ya.
<laughs>
Nereden başlattım bu şakayı ben ya? Dondum, yüzüm dondu ya.
Hadi kardan adamımızı yapmaya devam edelim.
Hadi gelin ben de yardım edeyim size bari çabuk bitsin.
Evet, artık kardan adamımızın gözlerini, burnunu yapabiliriz.
Hadi burnunu takalım.
Hadi takalım.
Ha, ne güzel oldu burnu ya.
Evet ya, çok tatlı oldu burnu.
Evet çok güzel oldu burnu. Hadi şimdi gözlerini yapalım.
Bunlar da gözleri.
Aa, valla çok değişik bir kardan adam olma yolunda hızla ilerliyor bu ha, valla. Değişik bir kardan adam oldu bu.
Biraz penguene benzedi. Penguene benzedi biraz.
Biraz penguene benziyor, biraz da ördeğe benziyor sanki.
<laughs> Evet. Kardan adamımız çok güzel oluyor. Gözleri ve burnu tamam. Hadi şimdi de ağzını, kollarını falan koyalım.
Tamam ben kollarını koyarım.
Gülen ağzını da yapalım.
Kardan adam beni korkutmaya başladı ha. <laughs> Vallahi değişik bir şey oldu bu.
<laughs> Biraz ağzı büyük oldu ama neyse olsun.
Biraz da ürkünç oldu.
Hadi şimdi de süpürgesini verelim eline.
Tamam.
Ama dur önce şey yapalım, atkısını saralım boynuna.
Tamam. Evet, törenle atkısını da takalım. Atkısı da ne güzel oldu ha. Benim atkıma benziyor.
Aa, kardan adamımızın beresi yok.
Ha, ben kendi beremi vereyim kardan adama. Olmaz mı?
Aa, olur, çok güzel olur.
Tamam, beremi vereyim ben.
<laughs> Çok güzel oldu ya, çok yakıştı bence.
<laughs> Bana böyle yakışmamış ha bu bere.
<laughs>
<laughs> Çok tatlı bir kardan adam oldu ya.
Evet ya, çok güzel oldu. Ben de bakayım şuradan. Harika olmuş. Şimdi de süpürgesini takalım.
Ha, ben süpürgesini almaya gidiyorum. Hemen geliyorum.
Süpürgesini getirdim.
<laughs> Ay ne kadar güzel süpürge ya. Onu nereden buldun?
Öyle 2 dakikada yaptım. El becerilerim bayağı iyidir benim. Önce kendime sapladım bunu, sonra <laughs> biraz sonra da <laughs> kardan adama saplayacağım.
<laughs> O zaman hadi şimdi de süpürgesini koyalım şöyle yanına.
He, vallahi çok yakıştı.
<laughs> Evet ya, çok güzel oldu ya kardan adamımız. Çocuklar, siz de kardan adamımızı beğendiniz mi? Bakın ne kadar güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Hadi birlikte bir fotoğraf çekinelim kardan adamla. Herkese mutlu seneler.
Herkese mutlu seneler.
Mutlu seneler herkese. Çocuklar, biz kardan adamımızı yaptık. Şimdi de kartopu savaşı yapacağız.